Ekliyorum. Bakın bakın efendim. Efsane bir kremayla
Arkadaşlar güya. Anne gel, seninkiler kavga ediyor.
sıyırıyorum.
He?
Kavga büyük, gel.
Hani?
Suyunu çektirecek.
İşte
Kalan bak
güvercin ama bak uzun yıllar ben de besledim ya.
bol acılı bir
Çok masum görünüyor ama çok kavgacı bir hayvan.
şekilde. Ne bak saçma enteresan açıklayayım.
Bak
Niye kavgaya tutuşmuşlar bak.
o bölge mücadelesi. Kavga büyük, öbür taraftakilerle de kapışıyor.
Ora benim. He.
Şöyle bir
Onlar bizi yiyecek diyor. O kuş ona benzemiyor.
birazdan çiğ suyunu
Bak onun cinsi ayrı, ona vermiyorlar. Sen gelme diyorlar.
yapıyoruz. Yağımız için ocağımıza
Bura bizim bölgemiz diyorlar.
Dur, dur, o paçalı mı bir dakika o?
Kıpkırttım.
Bak kavga. Bak, bu sefer de
Üçüncü şifremizi söylüyorum. Üçüncü şifremizi söylüyorum. Utanacağın efendim. Üçüncü şifre utanacağın. Hemen not alın.
Hı.
Üçüncü şifreyi söyledim. Kazanacağınız üçlü baharat seti ve ekmeklik.
ya onlar paçalı değil ya, yabani cinsteler.
Birazdan açıklıyorum Zafer gönderdim bana tencere kazananı.
Ya herkes bölgesini verir mi?
Yani olmaması gereken barışın sembolü ama bunların yaşam tarzı sürekli
Tencere kazanan kıymetli izleyicimiz kim oldu efendim? Az sonra. Hadi bakalım tencerenin sahibi.
bizim
Evet ya, çok güzel tencereler. Gerçekten keyifle kullanın. Sağlıkla kullanın. Kullandıkça da bize dua edin efendim. Zöhre Tosun oldu.
kavgacı aileler gibiler.
Zöhre Tosun. Evet. Tencere setimizi kazanan, şuradaki güzel tencereleri kazanan Zöhre Hanım oldu. Dün koymuştuk şu tencere setini. Evet, gördüğünüz bu tencere setini kazanan Zöhre Hanım oldu. Güzel günlerde.